Bakanlıklardayım. Elimde bir kırmızı karanfil. Hiç aklımda yoktu. Hatta romantik bulurdum. Ama önünden geçerken çiçekçinin beni al dedi. Aldım ve yapraklarında kayboldum. Küçülerek, küçülerek. Çünkü karşımda duvarlarında hala o kurşun delikleri olan bin dokuz yüz otuz üç Alman mimarisini anımsatan uzun kolonlu, yayvan, suskun ve kendini ağırdan satan bir bina var. Yıl bin dokuz yüz seksen üç ve ben dört yıl öncesini hatırlıyorum. Hangi bakanlığı anlatıyor acaba? Adalet Bakanlığı mı herhalde? Dört yıl öncesini anlatıyorum. O zaman kurşun delikleri henüz beşinci kez sıvanmamış. Köşedeki parka bir ağlayan kadın heykeli konmamış ve yerler parke taşı ile kaplanmamış. Öğle vakti ben. Kendimi çiçeklerle avutuyorum. Yeşil kurtarıyor bazen. Üç dakika sonra o geliyor. Topraktan bir gelincik fışkırıyor. Siyah kaşlarına, ah kırmızı esmer tenine benzeyen. Ve ben o gelinciğin ellerini tutuyorum. Yeni yıkanmış ıslak pembe, gözlerinden bacak arasına doğru inen su burada işte. Kırmızıdır su senin bakışından. Yeşil bir serinliktir Ankara'da. O çeşmedir kalede birdenbire karşınıza çıkan. Çünkü kırmızıdır su benim aşkımdan. Kim derdi ki dört yıl sonra bu şiiri yazarken, Nazım'dan el alıp bu şiiri yazarken bütün akarsular kurumuş olacak. Abdi İpekçi öldürülecek, ismi bir parka verilecek. Yani akarsu yerine durgun ve yeşil bir su yerlenecek. Dahası kim derdi ki yanımda sen olmayacaksın diye. Hepsi bitti. Karşıda Millet Meclisi. Hala el değmemiş bahçesiyle duruyor. Bakir ve temiz, yaşanmamışlığın temizliği. Biraz da sevinçli. Halk Evleri binasını yıktırdığı ve bahçesini dört yüz metrekare daha genişlettiği, halkı içinden temelli attığı ve kendisini millete verdiği için.
Hepsi bitti. Bir kumru gördüğümde, Ankara'da ne kadar çok kumrular vardır bilemezsin. Belki aşktan, belki ayrılıktan diyorlar. İşte ben bir kumru gördüğümde haberini alıyorum bahçedeki heykelin. Biraz büyükmüş, biraz mağrur, biraz sade, biraz ezik dururmuş öyle. Bakanlıklardayım. Elimde kırmızı bir karanfille. Hangi bakanlık mı? Kuşkusuz gönlümün bakanlığında. bin dokuz yüz seksen yedide Ankara, Ankara, Güzel Ankara adlı bir kitaptaymış bu şiir.